Merhaba, ben Doktor İlkin, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün periferik arter hastalıklarından kısaca bilgi vereceğim. Periferik arter hastalığı özellikle bacak atar damarlarının çeşitli nedenlerden dolayı daralmasına verilen isimdir. Bu nedenler sırasında en sık tabii ki ateroskleroz dediğimiz damar kireçlenmesi, ailesel yatkınlık yani annede babada kalp ve damar hastalıkları öyküsünün bulunması, şekerli diyabet, sigara kullanımı gibi nedenler bulunmaktadır. Hastalarımızın hastaneye en sık başvuru şekilleri daha önceden rutin hayatlarında tek seferde kat ettikleri belirli bir mesafenin artık tek sefer yerine bacaklarda oluşan yürüme sırasında 30 metre 50 metre mesafe yürüme sırasında oluşan ağrılar nedeniyle 2 ve 3 seferde aşılabilmesidir. Hastalarımız başvurduklarında öncelikle detaylı bir muayene ve detaylı bir öykü, anamnez, yanaşı hastalıklar var mı diye bilgi alınması gereklidir. Ondan sonra ultrason ve tomografi gibi görüntüleme yöntemleriyle hastalığın yeri, darlıkların yeri ve uzunluğu belirleniyor. Ve buna uygun her hastada öncelikle tedavi yöntemlerinden anjiyo yöntemi tercih edilirken bazı hastalar anjiyo yöntemine uygun olmadıkları için cerrahi yöntemle yapay greftler yani yapay damarlar ve vücuttan alınan kendi damarlarla o tıkalı segmentin bir bypass dediğimiz ameliyatla tedavi edilme şeklidir. Tedaviyle iş bitmemekle birlikte hastaların mutlaka tedavi sonrası ilaçlarını zamanında kullanması çok önemli. Özellikle diyabet hastalarının kan şeker düzeylerini normal seviyelerde tutacak şekilde kendi doktorları, endokrinolog veya dahili doktorları ile yakından irtibatta olmaları, mutlaka yürüyüş yapmaları en önemli. Sigara ve kötü diğer alışkanlıkların bırakılması gibi, bacak bakımının yapılması, temizliğinin yapılması, bacağı travmadan korunması, özellikle diyabet hastalarında veya diğerlerinde dar elbiselerin, bacakta herhangi bir yerde katman oluşturacak çorap, diğer pantolon tarzı dar giysilerden kaçınılması önerilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.